Dostlar, video geçmeden önce bu videomuzda tam tamına bir Diamond Lock çekiliş var. Yapmanız gerekenler ise çok basit. Kanalımıza abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Ardından bu videoya böyle güzel bir like at kanka. Ardından da World Name ve Grow I D'nizi yazın ve artık kendinizi dedenize bırakma zamanınız geliyor arkadaşlar. Dünyanıza ben eğer ki kazanırsanız bırakacağım ve artık bütün videolarımda birer Diamond Lock çekilişi olacak. Yani direkt her videoma girip <laughs> World Name'inizi, Grow I D'nizi yazabilirsiniz. Ve şunu söylemek istiyorum, bildirimleri açıp açmadığınıza kadar bakacağım arkadaşlar. Ondan dolayı ona göre bütün istenilenleri yaparsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Haydi videoya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar başladı. Gördüğünüz üzere bir günde altmış T L kasılır mı? Kasılmaz mı? Bu dede götten mi uyduruyor gibisinden düşünebilirsiniz. Ve bir yani bu V L kasma taktiğinin arkadaşlar herhangi bir şekilde Growtopia bir alakası yok. Harbiden biz niye bu dünyadayız? Bana arkadaşlar artık Instagram üzerinden bıraktım. Bak yani benim kişisel olarak Instagram'ı vesaire tamamen bıraktım arkadaşlar. Grow Pazar'ın lan bildiğin D L satış sitesinin sayfasının Instagram şeyi destek hattı, destek numarası bana oradan rare name nasıl yapılır, alsat nasıl yapılır diye sormaya başladılar. Bunaldım. Gerçekten bunaldım. En son videomuzda da bayağı bir ilgi çekti o konu arkadaşlar. Yani bu rare name alsatına kaç T L lazım? Ne yapılıyor? Ben bir günde altmış T L, yetmiş T L, lan bir günde iki yüz T L bile kastım hatırlıyorum. O yüzden bunları size anlatacağım arkadaşlar. Haydi başlayalım. Bu arada gerçekten e, yani tamamen bu konuda ciddi anlamda bilgili olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Yani çünkü ciddi ciddi iki yüzden fazla dünya satmışımdır. Yani iki yüzden fazla dünya alıyorum, iki yüzden fazla satıyorum arkadaşlar. Öyle düşünün. Hatta bizzat şunu da izahını yapmak isterim. Yani bu Türkçe rar dünyasını biliyorsunuzdur arkadaşlar. E, Türkçe alınıp satılabilen bir dünya. Bu dünya tamamen dirtle kaplıydı. Ben e, Bediran diye bir kardeşim var. Ondan aldım. Bediran'dan aldıktan sonra dedim ki bak bu dünyayı tutacak. Tutturma şansımız yok vesaire vesaire. Şu anda da zaten bayağı bir tutmuş dünya. Peki bir günde altmış T L gerçekten kasılır mı arkadaşlar? Kasılır. Yeter ki biz istikrarlı olalım. Tabii. sekizde kapanır on.
Oggi hanno fatto bene.
Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz arkadaşlar Grow Pazar tam da size göre. Gördüğünüz üzere fiyatlarımız da eskiye nazaran daha daha ucuz. Ek olarak arkadaşlar bütün siparişlerinizde deli gibi bonus veriyoruz arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın. Eğer ki siz de Diamond Lock satın almak isterseniz link açıklama kısmında herkesi bekliyoruz. Dostlar direkt olarak ben işin inceliklerinden başlayacağım. Öncelikle bu işi yapabilmek adına arkadaşlar ciddi anlamda bir elli altmış T L'niz olması gerekiyor. Şimdi şöyle izah edeyim. Olmamasına da gerek var. Yani bunu gidip üç T L'lik bir dünyaya alıp beş T L'ye de satabilirsin. Şimdi hangi dünyaları alıp, alıp almayacağınızı da anlatacağım. Ancak şimdi şöyle bir olay var. İlk başta yapacağınız hatayı D L'niz fazla olacağı için ileriki zamanlarda o hatayı kapatabileceksiniz. En azından zarar etmedim. Veyahut işte bir tane dünyadan zarar ettim, bir tanesinden kar ettim diyeceksiniz. Ama Bir tane dünya alacak paranız olduğunda eğer ki ondan zarar ederseniz bu sefer ciddi anlamda paranız gitmiş olacak mantıken düşündüğünüz zaman. Yani o zararı kapatabilecek bir profitli dünya da alamayacaksınız paranız olmadığı için. elli altmış T L de ciddi anlamda fazla değil arkadaşlar. Grow Pazar'da şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar on liraya Diamond Lock satıyoruz ve beş yüz liralık bir atıyorum yani D L aldığınız zaman, elli D L aldığınız zaman size elli beş T L'ye yakın teslim ediliyor bonuslarla birlikte. Yani elli beş T L yani şu anda beş yüz lira gibi bir şey bizim sitemizde. Yani onun gibi düşünebilirsiniz. Yani beş yüz lira da ciddi anlamda bu devirde gerçekten para değil. Yani daha yeni iki buçuk litre kola aldım. yirmi beş lira para ödedim. <laughs> Vay anana. Anılarım depreşti arkadaşlar. iki liraya kola alıyorduk gerçekten. Anlık yani, diyecek bir şey yok.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Bunları anlatmamıza tabii ki de gerek yok. Şimdi nasıl dünyalar almamız gerekiyor direkt uygulamalı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Buyur anlayıma gidiyoruz. Öncelikle dostlar bu işte şöyle bir olay var. Bunun izahını öncelikle yapmak istiyorum ben. Alıp satacağınız bir dünyayı alacağınız kişi de kar etmek amacıyla sattığına emin olabilirsiniz. Ancak işte burada tecrübe devreye giriyor. O adam mesela üç T L'ye aldı diyelim o dünyayı. Size beş T L satıyor ve iki T L profit edeceğini düşünüyor. Oysa ki siz bu işte tecrübeli olduğunuz için veyahut olacağınız için ileriki dönemlerde o beş T L'lik dünyayı on T L satabileceğinizi biliyorsunuz ve beş T L siz kar ediyorsunuz. Aslında sistem çok basit arkadaşlar. Herkes birbirine geçiriyor. Bu arada ciddi söylüyorum, herkes birbirine geçire geçire arkadaşlar. Yani bir dünyada atıyorum bir dünyanın maksimum fiyatı vardır ama o fiyata gelene kadar işte herkes birbirine geçire geçire kar ediyor arkadaşlar. Ona da siz en son geçirilmeyi, yani en son geçirilmemeye özen göstereceksiniz. Öncelikle burada Buy Pineapple Wallpaper diyor, yaz yazabilirsek. Bu şekilde sordum mesela, artısine otuz diyor mesela arkadaşlar, tamam mı? Sen bu dünyayı yirmi beşe alırsın kral. Bak yirmi beşe beş lira stok varsa otuza alırsın. Bir dünyaya bir gidelim mesela. Sizlere de uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağım dediğim gibi. Hatta alırım yani <laughs> fark etmez de. Satmaya uğraşmam o yüzden ee, Pineapple Worlds yazdık gerçekten. Yani yazabilsek neler yapacağız işte. Aha. Gördüğünüz üzere real <clears throat> Lan kendime gelemedim, bir şey oldu bana. Ha. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tamamen real name. Yani bu dünya ciddi anlamda bu para eder bu arada. Ee, şimdi şöyle hemen best otuz dedi. Wait a sec diyelim birader. Hemen şöyle artı s'ini siliyoruz ve buraya bakıyoruz. Ve bu dünya yok. Yani gördüğünüz üzere, ama şöyle izahını yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu dünyada açık ve net bir şekilde şöyle bir saniye, nasıl nasıl buluyorduk onu? Bir kapı mı koyduk, ne yapıyorduk? O artı s'i olmayanın da birazcık haller var. Şöyle izah edeyim arkadaşlar. Orada büyük ihtimalle yani bu adamın veyahut işte bu adamın arkadaşının vesaire olabilir. Çünkü o şekilde bir dizayn şekli yok. Yani bak bu bile tecrübedir mesela. Olabilir olmayabilir, adam belki günahını alıyorum. Ancak e, yani şöyle Bilmiyorum yani şu anda çok şey geldi bana. Yani şu lock'un kimin olduğunu mesela hiçbir şekilde göremeyeceğiz. Ee, asıl problem orada başlıyor zaten. Büyük ihtimalle de bu adamın arkadaşlar. Ama gene otuz D L ediyor, kesinlikle ediyor. Şimdi şöyle izah edelim hatta. Şimdi ben bu dünyaya geliyorum. Şimdi buradaki item real name, tamam mı? Şimdi Pineapple Wallpaper gerçek bir isim olduğu için yani gerçek bir şekilde yazılmış. Yani nasıl diyeyim size? Ee, biraz mal anlatıyor gibi anlatıyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Gerçekten yani böyle bir ithamda da bulunmak istemem. Ee, tam anlamıyla anlamanız için ben bu durumu bu şekilde izah ediyorum. Lütfen yanlış anlamayın beni. Şimdi dostlar, Pineapple Wallpaper e, artı S'i yani şu anda dünya piyasası ciddi anlamda çok pahalı mesela. Ben bu dünyaya yirmi beş I can buy now diyelim mesela. Verirse alırım bu arada. <clears throat> Yani olay ne biliyor musunuz? Bu dünyayı ileriki dönemlerde mesela otuz D L'ye ben garanti satacağıma inanıyorum mesela. Yani şimdi ben bu dünyayı e, şahsen yirmi beş D L'ye alırım. E, şuraya mesela bir defa bu adamın en büyük e, eksilerinden birisi şurayı doldurmaması. Özellikle buraya mesela işte yok quest sistemi, yok role sistemi falan filan, salla yani, yaz buralar, anladın mı? Bir de tabii ki de eğer ki dünya gerçekten profilse fosil de olacak. Fosil ciddi anlamda rare name işinde çok büyük bir artıdır arkadaşlar. Yani bu dünyayı bu dünya üzerinden alacağınız dünyaları kıyaslayabilirsiniz. Gerçek isim mi? Gerçek isim. İki tane isim ve tamamen gerçek isim arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi burada iki üç tane daha item olacağı için onlar da tabii ki de adamı cezbediyor. Ve ek olarak burayı da doldurursunuz işte Rolester, Quester ve işte fosil vesaire de koyduğunuz zaman bu dünya en kötü kırk D L'ye rahat bir şekilde satılır eğer ki artı S'i, e, artı S'i olmayanı gerçekten öyleyse, ama o o kadar da mühim değil. En kötü bu dünyanın otuz D L'si var, yani beş T L biz buradan normal şartlarda ekmek yerdik arkadaşlar. T Y diyelim kanka, hemen diğer dünyamıza bir geçelim. Yani diğer dünyaları bu şekilde yorumlayacağım ve mesela bu adam bana birazdan P M atacak arkadaşlar. Mesaj atacak. Gel yirmi beşe olur diyecek mesela. Evet dostlar, şimdi bir tane daha real name'e geldik. Bu Party Style. Öncelikle burası gerçekten güzel bir dünyaymış. Şimdi neden diyeceksiniz arkadaşlar. Rare name'lerde şöyle bir olay da mevcut arkadaşlar. Eğer ki birden fazla bir item ciddi yani real name varsa, yani ciddi bir şekilde böyle e, dünyadaki ismiyle aynı bir şekilde artıyorsa, ki burada gördüğünüz üzere üç tane item var ve geri kalanı da tamamen satılabilecek potansiyelde itemler gördüğünüz üzere. Bu adamın alsatçı olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam arkadaşlar. Bayağı bir şekilde ben alsat yapsam yazacaklarımın aynısını yazmış lavuk. Tek eksik burada işte e, Carnival, o Carnival item olduğunu bile yazmış. Gerçekten adam, bu adam ben miyim yoksa? Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere fosilleri vesaire de <laughs> koymuş. Kankam benim maşallah, vallahi benden öğrenmiş. Şerefsizim ben, ben benim bütün taktiklerimi kullanıyorum. Bu dünya şu anda e, ne kadar olduğunu mesela bir soralım. beş yüz altmış T L yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. I got two offers. What do you want diyelim hemen. Yani bu arkadaş ne istiyor gerçekten onu da merak ettim. E, elli verdilerse I want D L S diyor senin.
Şu anda diyor mesela yetmiş diyor arkadaşlar. Şansını deniyor <laughs> tamamen. Ee, bu dünya büyük ihtimalle otuz T L'ye aldı ve yani otuz otuz beş T L'ye aldığını ben tahmin ediyorum. Belki daha daha ucuz almış olabilir bu arada. Şu anda diyor bana diyor acil lazım diyor. Gördüğünüz üzere tamamen e, rare name'ci taktikleri. Şimdi bu dünyayı şöyle izah edebilirim arkadaşlar. Eğer ki yani bu dünyayı elli T L'ye alırsan elli beş altmışa zorlarsın. Anladın mı? Onun üstü için çok beklersin. Yine satılır. Satılmaması gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Çünkü üç tane item e, fosiller var. on altı fosil, bunu yirmi yirmi beş yaparsın. Ve güzel bir dizayn yaparsın her şeyden önce. Şimdi gördüğünüz üzere yirmi tane item falan var herhalde burada. Ama üç tane rare name var. Ve şöyle, şöyle bir şey de izah etmek istiyorum arkadaşlar. Bu dünyalarda bakın tekrar söylüyorum. Yani bu dünyalarda herkes kar ettiği için siz kar ede ede ilerliyorsunuz zaten. Yani bu adam da mesela buradan yirmi T L belki kar edecek ama sen beş T L kar edeceksin. Önemli olan oradaki aralığı yakalayabilmek ve e, bu rare name'de bu dünyanın sana denk gelebilmesi. İşte ucuzken denk gelebilmesi. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım arkadaşlar bu videoda. Rare name ile ilgili aklınıza gelebilecek başka, yani başka benim size işte kardeşim bu böyle yapılır diyebileceğim bir şey gerçekten kalmadı arkadaşlar. Sizin şu anda yapabileceğiniz tek şey şudur. Gireceksin bu işe, Grow Pazar'dan elli altmış T L'ni alacaksın abi, altmış beş T L teslim edilecek bonusla birlikte. Ek olarak arkadaşlar işte on T L'ye bir dünya aldın, ya işte zarar ettin, yediye sattın. Bir sonraki dünyaya on beş aldın, yirmiye sattın, beş T L kar ettin. Ya bu işi böyle böyle yapacaksınız ve beş altı belki on dünya sattıktan sonra, yani alıp sattıktan sonra artık sürekli her dünyadan kar etmeye başlayacaksınız. Çünkü arkadaşlar hangi dünya ne kadara satılır, neye satılır, kime satılır, niçin satılır öğreniyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.